Kanalımıza, yüreğimize bulunduğumuz coğrafyaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bozo'yla beraber hayvanlara bakıyoruz. Bunlar şöyle şu kraterleri göstereyim sizlere. Bunlar doğal maden suyu kraterleri arkadaşlar. Burada maden suyu kraterleri var. Şu an ileri gittiğimiz zaman da bu bölgede yaşayan son Ermeni halkına ait son Ermeni mezarı duruyor. Orada da şifalı sular var. Daha doğrusu su var. Sular o biraz daha fazla çıkıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Öyle. Yine böyle buradan. Ama geçmişte baya bir kazı yapılmış aslında. Hani bir şey buluruz diye hazine avcıları. Ama şunu kavramamışlar. Bunlar milattan önceki mezarlar değil. Hediyelerle, eşyalarla gömülmüyorlar. Bunları biz dile getirdiğimiz zaman insanlar bazen böyle abuk subuk yorumlar yapıyorlar. İşte bilinçsiz hareket ve davranışlar. Aşağıda Yezidi mezarlar da aynı şekilde tarumar edilmiş. Yani nasıl bizden habersiz gece gelenler falan oluyor geçmiş dönemde. Böyle burada da yine aynı. Şöyle göstereyim sizlere. Pamukkale'ye andırıyor aslında. Şöyle. Hadi. Gel kızım gel. Gel. Çoban yerleri. Hadi. Hadi aşağı. Şu göstereyim. Bu küçükken arkadaşlar burada çok duş al. Çocuklara çok fazla duş aldırıyorlardı. Hastalıkları, yara bereleri iyileştiriyordu. Şurada zaten benim böyle bir ibrik şeklinde bir şey bırakmışım. Önceden geliyordum, duş alıyordum. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar bildiğimiz maden suyu. Sadece asit basılmamış şekil ve kükürt karışımı bu. Şöyle. Değil mi aslan oğlum? Şöyle göstereyim size nasıl kaynadığını gösteriyorum. Şöyle. Böyle bir güzel bir krater oluşmuş. Böyle Pamukkale andırıyor biraz daha sarısı. Buna burada böyle yara bere eskiden olduğu zaman bundan duş aldırır, iyi geliyordu bunlar arkadaşlar. Bunu çocukken hepimiz de bundan almıştık, buraya gelmiştir. Şöyle bu da benim geçen seneden kalma ibriğim. Burada ateş yakıyordum. Bu sene hiç zamanım olmadı duş almaya ama geleceğim. Gerçekten şöyle sağlığa çok iyi. Şöyle gidelim. Son Ermeni'nin mezarına nasıl tarumar edilmiş, kazılmış herhangi bir şey de zaten bulunamaz. İmkansız çünkü hediyelerle gömülen bir halk değil. Yani sonuçta Hristiyan toplumuna ait, yani daha doğrusu eşyalarla gömülmüyor. Sonuçta bunlar hani dinsizlere ait ya da Sümerlere, Babillere ya da geçmiş tarihlere ait mezarlar değil. Şöyle tarumar edilmiş, kazılmış, kazı çalışması yapılmış. Bu şekilde. Hani burada evet define var. Yok demiyoruz. Ama mezar taşı da mezarın içinde de yok. Dediğimiz şahıs mezarı Mırre'nin mezarı diye adlandırırlar. Mırre denilen şahıs burada yaşayan en son kalan Ermeni. Burada ahırları varmış. İşte hayvanları varmış. En son burada onları otlatıyor, yayıyor. İşte burada bir hayat sürüyor. Şöyle ağaçlar, kavak ağaçları, su ağaçları, kavakları. Rus işgalinden sonra Rus 1900 Birinci Dünya Savaşı'nda diyelim. 1910'lara doğru <coughs> buralar boşaltılıyor. Onlar da <coughs> son kalan Ermeni zat buraları burada ölüyor. Buraya gömüyorlar. Ahırları, hayvanları işte son tek başına zaten öyle yok olup gidiyor. Bizler de göçe mecburen askerlerin gelmesiyle kalanlar, savaşanlar savaşıyor Rus işgaline karşı. Diğer yaşlılar, çocuklar Adana'ya göç ediyorlar. Adana'ya, Kayseri tarafına falan. Adana'da 10 yıl geçirdikten sonra artık işte bir söz vardır ya, bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatan vah vatan diye inlemiş, söylemiş ya da. Onlar da geri aradan zaman geçtikten sonra memleket buraya geri geliyorlar. Giderken sakladıkları işte bakır kapkacaklar, o saklayanlar da ölüyor. Hatta yıllarca dedem kendi sakladığını bulamadı. Bak eşyalarını yıllarca aradı. Ama ortada bir şey yok, bulamadı, yerini bulamadı. Çünkü 10 yılda baya bir değişimler olmuştu. Top atışları, şu bu. İşte o dönem geldiklerinde bunda ölmüş, buraya gömülü olarak görüyorlar zaten. Hani şöyle kazılmış, bilinçsiz kazılar.
Hadi. Hayvanları aşağı doğru vurayım. Buralar geldiklerinde ormanlar tahribat olmuş. Yakılmış çam ağaçları, yıkılmış işte mevziler, kalıntılar. Savaş sonucunu biliyorsunuz arkadaşlar. Savaşta kazanan toprak. Ama bizim vatanımız, ülkemiz işgal altında. Sonuçta bir kurtuluş savaşı vermişiz. Bir emperyalizme karşı bir mücadele vermişiz. Bunu da bizim onurumuz, gururumuz her daim, her zaman hazır olacağımız. Vatan nasıl işgal altında olduğu dönem zamanda işçi, köylü, kadın, ırgat nasıl seferber olmuşsa biz de her zaman, her daim buna hazırız. İşte Rus işgali de bu coğrafyada, bu topraklarda böyle bir hızını almış ve durmuş. İşte 17 Ekim devrimiyle Lenin'in yaptığı işte sosyalist devrimden sonra zaten kendiliğinden Ruslar buradan çekiliyorlar. Kendilerini de bu bölgeden kendi rızasıyla çekilmişler. Yani bizim vatanımıza geri bize bırakmışlar. Bizler de zaten onların bırakmasının dışında bizler de büyük bir savaş vermişiz zaten karşılarında. Aşamamışlar belli bir bölgeleri. Şöyle bir tarihe. Zaten Ermeniler, bizden önceki Ermeniler Osmanlı döneminde buralarda gitmiş. Ezdiler. Ya öyle. Şöyle burada yağmur yağdığı zaman arkadaşlar burada duruyoruz. Altına sınıyor ateş falan. Şöyle güzel göstereyim size. Burada da aynen. Bu oğlum bugün Bozo yanımda. Aslan oğlum. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar bugünlük de sizlere böyle kısa bir kesit anlattım. İzleyen herkese teşekkürlerimi sunarım. Çok sağ olun. Kanalımıza abone olan herkese de bir daha teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle geçmişte işte insanlar merak ediyor. Her coğrafyada arkadaşlar hayvan yayma, hayvan gütme ya da farklı sözcüklerde farklı. Bizim bu coğrafyamızda, bölgemizde bu şekilde. Ya sen aşağıda değil miydin kızım? Sen nasıl geldin buraya? Şöyle geri hayvanları aşağı doğru vurayım ben. Biraz tehlikeli bölge arkadaşlar, ormanlık falan. Ayı şu anda kurta çekilmiş de ayı saldılar bana yine. Ha, buraya da kalmışlar. Buldukları şey hiçbir şey. Çünkü hep dile getiriyorum. Tarihimize zarar vermeyelim. Çünkü <laughs> Ermeni halkları ya da hani Ezidilerde bir nevi var. Hediyelerle gömme, ufak tefek öyle şeylerle gömülüyor. Bunlar milattan önce ya da Zaten şu coğrafyada Hristiyanlar yaşamış. Onlar da sonuçta Tanrı diye tanıdıkları Allah'a inançlı insanlar. Onlar hediyelerle falan gömmez. Ama onlara ait kiliseler, yerler var, gömüler elbette var. Yok demiyorum. Ama mezar taşlarına falan lütfen zarar vermeyelim diyelim diyorum. O bir zaman göstermiştim Ezidilere ait mezar taşları. O kadar şahane, o kadar güzel ki. Yani baktıkça insanın bakası geliyor. O şartlarda 1000 yıl önce nasıl bir işçilik sergilemiş, el işçiliğiyle nasıl desenler, nasıl motifler, işte onların kutsal meleke tabusu dedikleri onlar ya da güneş kutsallığı öyle güzel harika yapılmış ki. İşte tahrip edilmiş, yok edilmiş. Tekrar izleyen herkese teşekkürler diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Şöyle bir etrafı da göstereyim. Böyle bir vadiyi. Şöyle güzel bir görünüm. Aslan parçam da burada. Değil mi oğlum? Yoruldun mu sen? Yoruldun mu sen? Teşekkür ediyorum herkese.